Şimdi biz iki bin on iki yılında dediğim gibi başladığımızda e-ticarete ilk kullandığımız program başka bir programdı. Yaklaşık bir buçuk yıl civarında o programı kullandık. E, yabancı kaynaklı bir yazılımdı. Orada e, çok fazla destekle alakalı problem yaşadık. E, sonrasında e, birkaç tane yerel firmayla da görüşmelerimiz oldu. Hatta işte demolarını kullandık. Bir tanesiyle anlaştık ama e, çok keyifli olmayan bir tecrübe yaşadıktan sonra biraz daha aslına bakarsanız dikkatli davranmaya çalışırken bir arkadaşımın referansıyla Ticimax'la tanıştık. iki bin on üç sonu gibi tanıştık biz Ticimax'la. O süreçten itibaren dediğim gibi bütün bizim internet altyapımız, internet sitemizin görsel ya da teknik anlamda her türlü desteğini Ticimax'tan alıyoruz. Biz hem destek anlamında hem de samimiyet anlamında cidden Ticimax'ta aradığımızdan daha fazlasını bulduk diyebilirim.